Aynen aynen. Hadi bir defa daha. Uf, vurdum lan.
Şu
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GamePlay serimize devam ediyoruz. Yanımda Crossier Berk var. Evet. Daha arkadaşlarımıza geldi odaya. Bugün TrickShot deneyeceğiz beyler. Berk kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk aga. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Allah razı olsun, iyiyim ben de. Ne olsun işte, geçinip gidiyoruz öyle ya.
İyi aga iyi. Lan oğlum buga girdim. Of ya. Dur bir dakika ya, başka bir şey alalım. A W P olmaz ama.
Sen nasılsın? Kanal işleri nasıl gidiyor?
Ya iyi gidiyor ya. Abi bu düz vuruyor herhalde ya.
İyi, Allah bozmasın aga. Başarıların devamını dilerim.
Eyvallah kardeşim. Sen de gameplaylere başladın.
Bot diyor.
Hızlı hızlı gameplayler atmaya başlıyorsun. Başladın gene. İzliyoruz zevkle.
Aynen.
Aile, ailecek izliyoruz.
Aynen öyle aga ya.
Ailece.
<laughs> Ay,
<laughs> Abi kasma geliyor arada. Bir şey oluyor ya.
arada bende de oluyor ya. O oyunla alakalı bir droplanma ya.
Abi var ya, kim kime sıkıyor bilmiyorum ya.
Ah ah. Sıktı atladı döndü ya.
Şuradan bir panel atsam var ya. Oğlum çok şey var.
Hadi abi. Abi hadi şöyle bir güzel bir trik.
O. Of lan sıkıyordum ya.
Abi H S G seri var ya, efsaneydi.
Oğlum gel sıkamadım duran adamı. Hadi bugün atacağız inşallah.
Allah vurdum ya, kusura bakma kardeşim. Of. Ya abi şu quickscope kaçırıyorum ya var ya. Çok üzülüyorum. Of, bu adam attı galiba ya.
Lan Fraps açıkken olmuyor ya.
Klavye gitti, klavye, klavye, klavye. Heh, geldi. Oğlum hangisine sıkacağım şaşıracağım abi ya.
Değdi mi? Birisine değdi orada ya Wolfteam.
Aga bugün inşallah atarız da. Of, attım. <laughs> Ben de bilmiyorum. Yani videoda görmen lazım. Ya şu özel versiyonları çıkarsalar iyiydi. Oğlum bu da attı herhalde. Bilmiyorum abi ya. <clears throat> La yeter gari vurma ya lan. Evet, geri dön. Olmadı.
E'yi de bugün bitireceğiniz.
Ya şuraya zıplayamıyorum ya. Şurada deneyelim. Ya şuradan atlayayım. Rastgele bir alacağız. Of.
beş, Traki'nin beş yanı var, şurada alırsınız.
Ulan Kaan Avcı düz vuruyor herhalde ya.
Kaan Avcı'da bir şey var cidden.
Oğlum. Of. Berk ne yapıyorsun Berk?
A F K mı lan?
Nerede?
Ortalık birbirine girdi abi. Vallahi ortalık birbirine girdi. Abi sıkamadım gene ya. Body gitti işte. Bak gene sıkamadım. Uskop gitmiyor bazen. Oyun hatası mı benim hatamı anlayamadım ya. Bak yemin ediyorum gene gitmedi ya.
Tekliyor değil mi silah?
Abi şey oluyor, sıkamıyorum.
Bana tek oluyor.
Oyun hatası herhalde, bilmiyorum da. Bak Kaan Avcı bence bunda bir şey var. Bilmiyorum da.
Selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Vallahi kusura bakma yine dışarıda ba- babam bir yere yolladı ya. <laughs> Oraya gittim.
He, tamam ya. Önemli değil.
Nasıl gidiyor maç durumu, bozan oldu mu? Hile mine.
Ya şu Kaan Avcı hile galiba. Antika ne yapıyor ya?
Antika.
Aga bir tane aldım, beş tane öldüm ya.
<laughs> TrickShot şans ya, şans işi abi.
Aynen de. Böyle atamayınca morali bozuluyor insan. Boşuna dönüyoruz.
Değişik planlar var mı kafanda İbrahim? Ee, kanal için.
Ya kanal için mi? Şimdi bir etkinlik düzenlemeyi düşünüyoruz. Kendin de varsın zaten işte, biliyorsun. Ya onun haricinde değişik seriler düşünüyorum ama bilmiyorum.
Aynen evet.
Yani nasıl bir şey yapsak hani.
Anladım.
Çok kişi şeyler yapıyor şimdi, özentilik olmuş olacak. Yapmak istemiyorum o yüzden.
Evet. Evet anladım.
Durumlar karışık ya şu an. Vallahi ben de bilmiyorum ama.
Sen bulursun bir şey ya, ben güveniyorum sana.
İnşallah inşallah.
Bir an önce bitse de fan maça geçsek ya.
Oy sen. Aynen aynen. Hadi bir defa daha. Uf, vurdum lan. Bak gene bu.
Buggy.
Yok lan, kafa gitti. Gene bu adamı aldım. Tam o sıra lag oldu ha. Dondum bir ara.
Ba- Benim de şükür lagım geçmiş ya.
Adama da body attık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo Allah.
Vallahi aga ben de yeni bir seri başlatmayı düşünüyorum. Bakalım ya. Ee, kafamda güzel bir seri var.
Abi kurt vuruyor şey ya.
Hayırlısı olur inşallah ya kardeşim ya. Ne diyeyim.
İnşallah aga.
İnşallah tutulur. Hani hayırlısı olur yani senin için de. Ya bak takla atıyor.
Oyun bitti zaten İbo, boş ver. Keşke üçe üç atsaydık ya. Bunların böyle yapacağını bilseydik.
Aynen aga aynen ya.
Bak bak gördün mü? Ö- Önden vurdu, arka, aa, arkadan vurdu, önden yazdı.
Al işte. Olacağı buydu.
Karşıdaki adam hile diye bu da bozdu. Allah vurdum ya kardeşim, kusura bakma. Bu da bir double gittiğini düşünsene ya.
Tavanlar öyle.
Bana velet dedi.
<laughs>
Adama bak. Allah Allah.
Şu Kaan Avcı'ya atacağım ya.
Hemen fan maçı geçelim abi.
Aynen.
Aynen aynen.
O da kaçtı.
O da kaç Cihan? Hemen söyleyeyim kardeşim.
O da değil mi?
O da otuz yedi şifre on bir kardeş.
Evet attık mı? Hemen şöyle bir pay.
Trik canı.
Aynen. Evet biz de başlayalım hemen. Evet.
Var ya. Ben bu oyuna niye başladım gene?
Niye?
Aga bu oyunu ben de bırakamıyorum. Ortam çok geri getiriyor beni ya.
Abi ortam bir de şey mesela böyle canın sıkılınca bu oyundan başka bir şey aklına gelmiyor.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Sanki oyun kıtlığı yaşıyoruz.
Biz bıraksak da
Sadece bu oyuna odaklandık.
biz oyunu bırakıyoruz, oyun bizi bırakmıyor.
Aynen aynen.
Ama neyse benim bir tane oyun kanalım var yeter.
Bonsai gibi ya.
Oo, duvar arkası buldum. Alçat olmalı.
Al işte ya.
İbo sıkıntı yok aga. İsmim gibi. Sıfır sıkıntı.
Bunlar.
Sıkıntı sıfır.
Tufan'a da buradan selam yolluyorum. Videoyu izler inşallah.
İnşallah. Linkini atarım izlerim. <laughs>
Oy abi.
Arkadakine odaklanayım dedim. O yüzden ya vuramadım.
Sen neredesin?
Panelden aldım.
Oğlum çekil lan.
Abi M beş yüzü elime alıp duruyorum, vuramıyorum da.
Ya abi arkamda. Abi sen M beş yüz oynasan herkes çıkar odadan. <laughs> Abi harbi nasıl oynuyorsun ya?
Berk kol atıyordun ha.
Bilmiyorum abi, bir o-, onda bir şey var ben. Bak şimdi M beş yüz alayım, öldü o.
Hadi gitti ya.
Ama M beş yüzde harbiden bir şey var bende. Hile mi? Özel hile mi yapmışlar buna?
<laughs> Özel hile. Hani bu S S, S S var ya.
Sıyırdı. Oy.
Fatih.
Fatih.
Heh.
Ha.
Abi sen çekmiş koymuşsun kıvranışı diye, M beş yüz kıvranışı diye. Abi ne biçim şey yapıyorlar, ağlıyorlar ya. Harbi izledim onu.
Allah tövbe korktum. <laughs> Ha.
Bir de şey var.
Aga bak.
Trik atmışsın. Şeyle <laughs> M beş yüz.
M beş yüzde Klan var bir yedinin ilk şeyi oydu.
O süper olmuş.
Bu ara o otuz bir K olmuş. Onu bir otuz iki yapsınlar.
Aynen böyle.
Ya abi ya.
Onu da otuz iki yapalım.
Abi o sayıda durmasın o. Al.
Tehlikeli sayı.
Abi şu M beş yüzü alma.
Altında durma. Ay yapma abi ya. Öf.
Abi bak. Coşturuyoruz ya.
M beş yüz serbest abi, uğraşamam.
Dur oğlum ya, videoyu mahvetme dur.
Vallahi.
Rakip kafayı yedi ama ha.
Var ya çok salakça oldu, vuramadım.
Bileğim ağrıdı lan benim mouse sıkmaktan.
Olduğun yerde durdum, ben ona şey yaptım. Öl ya, yeter ya, öf.
Benim bileğim, benim bileğim ağrıdı lan mouse sıkmaktan. Çok sıktım mouse'u.
Tabi.
Aynen.
Üç kişi vurdun.
Benimkisi ağır bir de.
Al işte ya, Teki. Abi Teki ismi mi? Ben bir bu ismi sanki tanıyor gibiyim. Değişik ya.
O sonunda be.
Uy.
Ya abi İbo çık önümden abi ya.
Abi ben ne abi, benim önümde de adam var ya. Şu Wolfteam paralı al.
Berk abi.
Baksana abi ya.
Efendim Ciğer.
Oy.
Sen ilk çektiğin gibi biliyorsun değil mi?
Evet.
Az sövmemiştim.
Uy. Uy.
Evet.
Of.
Of ne yap?
Abi.
Karbon.
Kombosunu, kombosunu bozun beyler. Boz kombosunu.
Kambo.
Hangisi oğlum o?
Kambo. <laughs>
<laughs> Kan bu.
Combo vay amına.
Kim dedi o kamboyu?
Yeni yeni çıktı galiba combo.
Berk.
Yok lan ben demedim.
Sıkıntı yok var ya.
O kafanı ya Mami niye kafanı yiyorsun oğlum?
Oy. Abi ne yapıyor? Kafamı mı bırakayım sana?
Evet.
Aşiret gibiyiz maşallah. Nerede lan bunlar?
Bak şu Wolfteam Karal taktı bana ya. Adam beni alıyor.
Kara kablosunda sindir bak.
Beni alıyor sadece ya. Ben de ya. <laughs> Oğlum git lan. Hep bu adam beni alıyor ya.
Oğlum o adamı ben göremiyorum lan bende bak. Oğlum.
Gelin gençler. He.
Hangi ara arkamdan geldin sen ya?
Kulede A F K'ydım ben.
O varsa sıkıntı yok.
Lan nerede oğlum? Şş, nereden sıkıyor? Oğlum şşt. Alpay her şey. Of, F P S var ya kaç düştü. Bayağı düştü.
Aa yeter lan. Allah'ım ya hep bana odaklanıyorsun ha. Haydi lan ma- maç şunlara maç vermeyin lan.
Adamlar şeyde kalmışlar da cuma cuma ya.
Dın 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 dın. Lan Mami ölmedi.
Evet, bu bitti.
Ha.
Bir oynatsak çok mu uzun olur bu ya?
Yarım saat mi?
İyi iyi güzel. Yet- on üç dakika falan oluyor.
Yeter mi bu?
Yeter yeter.
Evet beyler, videomuzu videomuza like atmayı unutmayınız. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.